Tercihler değişiyor. Kimler neyi tercih ediyor? Tercihler senelere göre farklılaşıyor mu? Hangi tercihler hangi bölgelerde çoğunlukta, hangi bölgelerde azınlıkta? Bazıları ayrı tercihte kalabiliyor. Siz tercihinizi farklılaştığını mı yoksa aynı tercihte kaldığınızı mı düşünüyorsunuz? Tercihleriniz sizi Yusuf Peygamber gibi yapabilir, miraca da çıkarabilir, eskide de bırakabilir. Kimler neyi tercih etmiş merak ediyorsanız haberimizi sonuna kadar izleyin. Beğenirseniz paylaşın. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Elde edilecek gelirin bir kısmı ihtiyaç sahiplerine, engelli kardeşlerimiz için kullanılmaktadır.
İşte Türkiye'de 2020 yılının en çok tercih edilen isimleri. 2020 yılında Türkiye'de 559.753 erkek, 531.390 kız bebek dünyaya geldi. Ebeveynlerin erkek bebeklere geleneksel isim verme eğiliminin kız bebeklerden daha yüksek olması dikkat çekti. Erkek bebeklere isim verilmesinde aile büyüklerinin isimlerini taşıması hassasiyeti ön plana çıkarken, kız bebeklere modern ve popüler isimler koyma eğiliminin daha yaygın olduğu görüldü. Dünyaya gelen 1.091.143 bebek içerisinde erkeklerden 7.540'ına Yusuf, 6.236'sına Miraç, 6.222'sine Eymen, kız bebeklerden de 11.179'unu Zeynep, 7.316'sına Elif, 6.335'ine Defne ismi verildi. Ayrıca 2020 yılında erkek çocuklarına Ömer Asaf, Kerem, Alparslan, Mustafa, Hamza, Ali Asaf, kız çocuklarına ise Asel, Azra, Eylül, Nehir, Eslem, Asya en fazla tercih edilen diğer isimler oldu. Bu isimler sadece bir bebeğe verildi. 2020 yılında bazı isimler ise yalnızca tek bir bebeğe verildi. Bunlar arasında Zeynep Göknil, Seyyah Devrim, Açela Nur, Yusra Çiğdem, Abbas Efe, Alpargu isimleri dikkat çekti.